Kader matrisinde iki veya üç enerjinin yan yana gelmesiyle oluşan ve kişinin hayatında belirli olayları etkileyen ve e, o olayların algoritmasını veren e, programlar vardır. Ve kişi hangi enerjiler yan yana geldiyse o enerjilerin e, etki alanında e, karşı karşıya kalır ve o durumlarla uğraşmak zorunda kalır. Örneğin sizler için hazırlamış olduğum bu kader matrisi haritasında örnekte on beş, yirmi iki, yedi enerjilerinin programını görüyoruz. Bu program bize kumar, risk ve adrenalin programını verir. Eğer haritada bu program varsa kişi bir kere konfor alanından çıkmaktan korkmaz. Risk almayı çok sever ve kişiye korku neredeyse yabancıdır ve keskin bir zekaya sahiptir. Ama e, bu programın negatifinde ise e, şöyle durumlarla karşı karşıya kalır. Kişi yüksek riskler aldığı zaman e, farklı durumlarla karşılaşabilir, sonuçlarını e, çözemez ve e, daha çok pes etme yoluna gidebilir. E, öneriler ise e, adrenalin tabii ki hoş bir şey. Herkes adrenalini sever belli ölçüde ama önemli olan adrenalini nasıl yaşadığımızdır. Ee, siz kumar oynayarak da adrenalinizi e, çözebilirsiniz. Rafting yaparak da, paraşütle atlayarak da e, adrenalin duygunuzu giderebilirsiniz. Hayatla oynayarak da adrenalin duygunuzu giderebilirsiniz. Şirketinizi eğer bir iş sahibiyseniz iflasa sürükleyerek de adrenalin giderebilirsiniz. Bu tamamen size kalmıştır.